Well, Joanna, she runs the country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. Oh, she don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid.
Buradan buyurun beyler.
Well, Joanna, she runs the country. She runs in Durban and the Transvaal. She makes a few of her people happy. She don't care about the rest at all. She's got a system they call apartheid. It keeps a brother in a subjection. But maybe pressure will make Joanna see how everybody could live as one. Oh, give me hope, Joanna. Hope, Joanna, give me hope. Joanna, for the morning come. Ah, give me hope, Joanna. Hope, Joanna, hope before the morning come. I hear she makes all the golden money to buy new weapons any shape of guns. While every mother in a black Soweto fears the killing of another son, sneaking across all the neighbors' borders, now and again having little fun. Doesn't care if the fun and game she play is dangerous to everyone. Oh, give me hope, Joanna, give me
Koçum, bastığın yere dikkat et. Yuvarlanırsan karışmam.
give me hope, Joanna, give me hope, Joanna, hope before the morning comes.
İşte size bahsettiğim arkadaş Fırat.
Hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk. Bu da arkadaşım Mehmet, iş anında beraberdik.
Biliyorum. Biz seni çok beklemiştik. Ama bir geldin, pir geldin.
Hmm, aferin delikanlı. Bu işte en önemli şey sadakattir. Bunu gösterdin. Bu işteki başarın unutulmayacak.
Bu işin bedelini ağır ödedik.
Arkadaşın için üzüldüm. Ama ne yaparsın ki bizim işin böyle pis yanları da var. Neyse, bu konuyu burada kapatalım. Benim senin gibi yürekli böyle iş bitirici birine ihtiyacım var.
Bazı şeylerden bahsetmesek iyi olur. Hep kazançları değil, bazen kayıpları da kutlamak gerekir.
Sevdim seni delikanlı. Ancak gidene değil, gelene bakmayı öğrenen insan hayatta başarılı olur. Seninle daha çok işler yapacağız. Remzi, şu bizim diskotek gülünü çağır da karnımızı doyuralım. Bu akşam ne yapıyorsun? Yemekte beraber olalım. Acıkmışsınızdır. Bizim diskotek gülü de gelsin. Kızcağıza böyle dediğime bakma. Akıllı okumuş falan bir kızdır ha. Biraz dansman ayaklarında işte. <laughs> Tatlı bir bela.
Desenize siz belanın her türlüsünü seviyorsunuz.
<laughs> Bu işler böyle Fırat kardeş. Bir viski içelim bakalım. Ha? <laughs> Gel bakalım. <laughs> Gel diskotek gülü gel. <laughs> Tanıştırayım. Melike Hanım. Bu da Fırat.
Melike mi?
Evet, Melike. Merhaba.
Ee, hadi bakalım.
Araba hazır efendim.
Çantayı al oğlum.
Nereye gidiyoruz?
Her zamanki yerimizi hazırlattım.
Ah, yine mi?
<laughs>
Biri seni öldürmek istese fazla aramaz.
Beni niye öldürmek istesinler ki he? Herkes beni çok seviyor, öyle değil mi?